Selam arkadaşlar, ben dijital pazarlama uzmanı Ümit Yılmaz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomda son zamanlarda sıklıkla geri bildirim gelen Facebook, Instagram kısıtlanmış reklam hesaplarını nasıl açabilirsiniz, neler yapabilirsiniz bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle bu konu hakkında bir hizmeti vermediğimi peşin peşin söyleyeyim. Çünkü bu konu hakkında gerçekten çok fazla telefon trafiği falan geliyor. Ama arkadaşlar hani bunun hakkında çok fazla yapabileceğim bir şey olmadığı için bu konuda ben hizmet vermiyorum. Sadece bilgi deneyimlerimi ve neler yapabileceğiniz hakkında bu videomda bilgiler vermek istedim. Öncelikle arkadaşlar Facebook ve Instagram reklam kısıtlamaları oldukça sıklıkla yaşanan bir durum. Yani herhangi bir hata olmasa bile maalesef ki reklam hesabınız kapanabiliyor. Yani biz de bunu sürekli yaşıyoruz. Yani bu sorunun sadece sizle alakalı olduğunu düşünmeyin. Gerçekten bence Facebook ve Instagram bu konuda oldukça hassas olduğunu düşünüyorum. İşte neden hesaplar kapatılıyor? Biraz da bundan bahsedeyim. Bunun en başında arkadaşlar fake hesapların olması, yani gerçek hesaplar üzerinden reklam verilmemesinden kaynaklı oluyor. İki taraflı doğrulamanın açık olmamasından olabiliyor. Ödeme yönteminden olabiliyor. Veya işte sürekli reklam hesabınızdan yeni reklam gönderiyorsanız bununla alakalı olabiliyor. Yani bin bir türlü çeşitten olabiliyor. Yani herhangi bir ihlal yaptığınızda da olabiliyor tabii ki. Ama dediğim gibi herhangi bir sorun olmasa bile sisteme takılıp hesabınız askıya alınabiliyor maalesef ki. En sık askıya alınma nedenlerinden biri arkadaşlar kimlik doğrulaması. Facebook hesapları genelde insanlar fake oluşturabiliyor. Bu yüzden Facebook'ta bunun önüne geçebilmesi için arkadaşlar kimlik doğrulaması isteyebiliyor reklam veren hesaplar için. Maalesef ki tabii ki sizin burada işte eğer fake hesabınız isim soy ismi farklı ve kimliğiniz farklıysa zaten bu hesabınız açılmaz arkadaşlar kolay kolay. Bunu peşin peşin söyleyeyim. O yüzden yeni bir reklam hesabı oluşturmanızı farklı bir gerçek hesaptan oluşturmanızı tavsiye ederim. Zaten Business Manager üzerinden reklam verme videomda da anlatmıştım. Bir reklam hesabınızda bu tarz durumlarla karşılaşmamak için reklam hesabınızın çöp olmaması adına birden fazla kişiye yetki vermenizi kesinlikle öneriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi herhangi bir sorun olmasa bile reklam hesabınız askıya alınabilir. Peki neler yapılabilir? Biraz bunlardan da bahsedeceğim. Öncelikle ben tabii ki bu sorunla daha önce yaşadım, deneyim edindim. Ama hesabımı maalesef kurtaramadım. Bu yüzden reklam hesabımı tekrardan açmak zorunda kaldım. Neler yapılabilir konusunu biraz bakalım. Öncelikle kapatılmış bir Facebook hesabını inceleyelim beraber arkadaşlar. Ondan sonra da neler yapabileceğimiz hakkında onları da göstermeye çalışacağım. Kapatılmış bir Facebook hesabıma girdim. Hemen Facebook Business Manager'e giriş yapıyorum buradan.
Hemen Business Manager'a giriş yapıyorum arkadaşlar. Hemen hesabıma giriyorum. Kendi hesabıma. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hesabım kısıtlandı uyarısında bulunuyor bize. Kimlik onaylama ve değerlendirme talep edin diye. Hemen oraya gelmeyenler için şu menüden nasıl gelir onu da göstereceğim arkadaşlar. Araçlar kısmına giriyorum. Burada gördüğünüz gibi hesap kalitesi var. Hesap kalitesine basıyorum. Bana burada arkadaşlar kısıtlamalarla alakalı bilgi veriyor gördüğünüz gibi. Neden hesabımın kısıtlandığını, hangi şeylerin devre dışı kaldığını gösteriyor. İşte burada kişisel reklam hesabım, hedef kitlelerim falan fıstık hepsini reddetmiş, kısıtlanmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi normalde tabii ki siz de burada değerlendirme talep et gelecek. İşte burada kendi resminizin olduğu, kimliğinizin göründüğü bir fotoğrafla değerlendirme talep edebiliyorsunuz. Tabii ki arkadaşlar dediğim gibi eğer sizin Facebook hesabınızla bu kimlik bilgileri uyuşmuyorsa çok fazla açılma şansı yok bu hesabın. Peşin peşin söyleyeyim. Tabii ki şunda da bir netlik yok. Diyelim ki siz burada değerlendirme talep ettiniz. Ne kadar bir sürede onaylanacağı veya reddedeceği hakkında da bir bilgi yok. Facebook destek merkezi iletişime geçtiğinizde işte 3 günde de sonuçlanabilir. İşte bir ayda da 6 ayda da sonuçlanabilir diyor. Yani benim bu hesabımın değerlendirme süreci yanlış hatırlamıyorsam 3 ay kadar falan sürdü. Yani bence eğer çok acil bir işiniz varsa değerlendirme sonucunu beklemeden bence yeni bir reklam hesabını açabilirsiniz. Tabii ki reddedilebiliyor da. Mesela benim şu an hesabım reddedilmiş. O yüzden herhangi bir değerlendirme talebinde bulunamıyorum. Diyelim ki siz bir değerlendirme talebinde bulundunuz. Karşı taraf inceledi. Gördüğünüz gibi zaten burada kimlik onayı başarısız oldu diyor. Kimlik onayı başarısız olduğunda bu hesabınızın açılma ihtimali çok zor. Yani uğraşmanıza gerek yok, size öyle diyeyim. O zaman yeni bir kişisel hesap, yeni bir reklam hesabı. Bu reklam hesabında da birden fazla kişiye erişim vermeniz gerekiyor bu tarz sorunlarla karşılaşmamak adına. Dediğim gibi yoksa reklam hesabınız çöp olmuş olur. Boşu boşuna vakit kaybı yaşarsınız. Tabii ki neler yapılabilir konusuna geldiğimizde ise dediğim gibi en çok karşılaşılan sorunlardan bir tanesi kimlik onayı. Genelde kısıtlamanın en büyük nedeni bu. Tabii ki eğer kredi kartınızla ödeme çekemiyorsa bunda bile hesabınızı şey yapabiliyor, askıya alabiliyor. Bu tarz durumlarda herhangi bir sebepten askıya alınabilir arkadaşlar. Bunun için yapabileceğiniz en iyi şey aşağıda gördüğünüz gibi soru işaretinde yardım sekmesi var.
Yardım sekmesinden Facebook Destek Merkezi ile iletişime geçmeniz ve size en doğru cevabı vermeleri olacaktır arkadaşlar. Ne hakkında kısıtlama aldıysanız bu konu hakkında size yardımcı olacaktır. Nasıl bu kısıtlamanın kalkabileceği hakkında sizi yönlendirecektir. Çünkü dediğim gibi birden fazla hesabını kısıtlama almanın nedeni var. Bunun için de en doğru yapacağınız şey Facebook Destek Merkezi ile iletişime geçmeniz olacaktır. Hemen gördüğünüz gibi burada yeni başvuru oluşturu var. Bazı hesapların destek merkezi ile iletişime geçmesi kapatılıyor arkadaşlar. Mesela bu hesap komple kısıtlı olduğu için bu hesap üzerinden iletişime geçemeyeceğim büyük ihtimal. Zaten bunu da deneyelim. Mesela bir özellik kullanmam engellendi diyelim arkadaşlar. Buradan bakalım, sayfamızı seçelim. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar burada izin vermiyor buna. Ama diyelim ki farklı bir sayfa seçiyorum. Gördüğünüz gibi burada sohbet seçeneği çıktı arkadaşlar. Yani eğer siz destek merkeziyle iletişime geçemiyorsanız arkadaşlar o mevcut hesapta veya sayfada sorun vardır. Yeni bir sayfa oluşturun, o sayfa üzerinden iletişime geçin. Facebook Destek Merkezi o konuda en azından yardımcı olacaktır. Yani en azından benim yönlendirmem bu şekilde olacak. Ben de bu şekilde yapıyorum. Yani şey yapmıyorlar, farklı bir hesaptan iletişime geçtiğinizde yardım etmemezlik veya yönlendirmemezlik yapmıyorlar. Sonuçta sizin hesap ID'nizi falan isteyip yardımcı oluyorlar zaten. Gördüğünüz gibi burada sayfa ID'si falan var. İsteyebiliyorlar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Aslında benim bu videoda aktarmak istediklerim bunlar da arkadaşlar. Dediğim gibi bu konu hakkında yapabileceğiniz en iyi şey bence beklemeden yeni bir Facebook Business Manager hesabı açmak. Eğer kimlik onayından filan hesabınız engellendiyse dediğim gibi ufak tefek şeylerden, kısıtlamalardan direkt zaten destek merkeziyle iletişime geçip hesabınızı açtırabilirsiniz. Yani öncelikle destek merkeziyle iletişime geçin. Eğer zaten onlar açabiliyorsalar kısa zamanda açarlar. Ama açamıyorsalar da beklemeniz gerekebiliyor. Beklemek istemiyorsanız da dediğim gibi yeni bir Facebook hesabı, yeni bir Facebook Business Manager hesabı açabilirsiniz. Aslında benim bu videoda aktarmak istediklerim bunlardı. Eğer daha fazla videomu takip etmek isterseniz lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca bana sormak istedikleriniz varsa Instagram'dan takip ederek de sorabilirsiniz. O zaman şimdilik hoşça kalın. Bay bay.